Lan beyler, beyaz kurt oldum am.
Hadi başlıyoruz. New game hemen. Bu ne? Oo, iki kişilik var. Seç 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 seç. Evet arkadaşlar, bugün birini eleştireceğiz. Kimi eleştireceğimi bilmiyorum. Ee, Beyaz Kurt, bir gün beni eleştirir misin? Lütfen. Aha, nasıl oynanıyor? W A S D ile oynanıyor. Oo. O nasıl? Oyun çok hızlı. Tamam. Güzel. Oo, yeni levele geçtim. Nasıl yaptım lan bunu? Ananı avradını. Tamam. Basa tutarsak çok zıplıyoruz, tamam. Ölmüyoruz. Tamam. Süre mi var, ben mi öyle gördüm? Aa, ben görmedim. Bu süreye göre oynanır mı? Sıkıştım mı? R'ye basarak restart at diyor. Oh yeah, kazandım. Evet, başlat. Ne yapıyoruz? Ben buna nasıl yetişeyim hocam? Ama ben buna nasıl yetişeyim? Seste bir sıkıntı var mı? Aa, ses algılamıyor. Oyunun sesini algılamıyor. Tamam. Seste inşallah bir sıkıntı yoktur. Hadi bakayım. Beyaz kurt oldum. Hadi bakayım. Proloş bitti. Antrenman bitti. Şimdi gerçek şeye başlıyor. Ne bu? Aa! Benim şey yaptı, böyle uçurdu. Ne denirdi ona? Momentum sağladı. Ya da sadece bir checkpoint de olabilir, bilmiyorum. Hadi. Bitireceğim oğlum ben. Uzun uzun tutmayacağım bu sefer. Gel hocam, Allah belanı, ölmeyeyim. Lan nasıl düştüm anasını satayım. Tamam. Ben oradan oraya gideriz sandım hocam. Biraz fazla düşünmüşüm. Ya anam. Sivrisinekler sizin ben var ya. Atalarınızı.
Oğlum ben bu proyum lan. Daha zor bir parkur oyunu lazım lan. Olmadı. Hadi. Hadi. Oğlum oyun çok basit lan. Bana daha zor şeyler. Başla. Omzum kaşınıyor. Anasını satayım. Omzum kaşınıyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tekrar devam. Lan ne oluyor? Yetişemem ben ona. Anlamadım ilkten ne yapıyor diye. Ananı satayım. İyi momentum aldım da olmadı. Ne oldu lan ucube sene ha? Onların adına ne deniyordu? Onları da unuttum. Aa, öldürüyor. Bunlar öldürüyor direkt. Ne yapayım hocam? Aha, harbi yaptım. Ben bu pro'yum. Oğlum ben bu pro'yum bu arada. Vallahi ben. Şimdi başla. Kayıyoruz. O biraz zor. Hadi. Evet, bugünkü videomuzda arabaya çarpan emek patoşu eleştireceğiz. Hadi bakalım. Bu arada kimseyi de dalga geçmiyorum. Yanlış anlayanın ben ta kafasına şey yapayım yani, o derece diyorum. Böyle trollden de anlamıyorsunuz, eğlenceden anlamıyorsanız video izlemeyin. Gidin TikTok falan izleyin yani biraderlerim. Aa, alamadım seni. Alamadım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bana ne? Ne yapacağım? Yere mi sok? Aa! Aa! Dur oradan. Bana nasıl oldu la? Lan oğlum nasıl oldu? Oğlum. Oyun FETÖ'cü ha. Heh. Oyun FETÖ'cü ağır. Hızlı. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum ben Bob Pro'yum lan. Çok hızlıca bitirdim hemen.
Tamam. Tamam hocam. Orada da vardı yer lan. O ne alakaydı? Ha, yere değince sıfırlanıyor. Havada maksimum üç kez yapabiliyoruz. Yere değince sıfırlanıyor. Doğru mu bildim? Büyük ihtimal doğru bildim. Aynen. Yere değince sıfırlanıyor. Çözdüm olayı. Aynen. Hiçbir sıkıntısı yok. Hadi. Çok güzel. İşte bu. Hadi. Oğlum ben bu proyum ya. Hadi. Hadi. Çok güzel. İyi. Oyunu sevdim. Oyunu bitirebildiğim kadar hızlı bitirmek istiyorum. Niye? Bir daha oynamak için. Ah. Ha, zıplayabiliyorum da. Nasıl yaptım onu? Galiba space'e bastım ondan herhalde. Yok bak olmadı. Yok. Yok. Ha, üstündeyken space'e basıyorsun. Tamam. Yok. Yok. Çıkarken mi? Yok. Tamam. Değmeden önce. Aynen öyle değil mi? Doğru bildim. Hatta bir şey test edeceğim şimdi. Aynen, önceden basıyormuşuz. Aa, neler denedim gördünüz mü yalnız? Ah, biraz aksiyon aradım galiba. Hadi. Oğlum ne diyorsun sen? Oğlum oyunu çözdüm ben yalnız ha. Hızlı iyi yapıyorum. Tabii iyi yapacağım oğlum. Olmadı. Sağ, sol, penaltı, gol. Eyvah. Yetişmedi.
Yetiş yetiş yetiş. Çok iyi. Kaç bölüm var lan daha? Kaç dakika oldu? Tam dokuz dakika olmuş. Yetişebilir miyiz? Yetişemeyiz. Çok güzel. Oh yeah. Oh, proyum oğlum ben. Ne yapıyoruz? Bunu anlamadım. Dur. Bunları baştan bakalım. Tamam. Onu yaptıktan sonra diğerini de yap diyor. Tamam. Tamam. Ha tamam, çözdüm. Oo, oh my god, ne yaptım ben öyle? O zaman şöyle yapsam. Bir şey denedim. Spider-Man gibi hook denedim ama tutmadı. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Yetiştim. Son anda. Hadi. Lan. Lan. Heh. Yetiştim. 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 Ananı avradını satayım. Nereye gittik? Eyvah. Çok fena patladık. Ya yapma gözünü seveyim be. Eyvah. Olmadı. Hadi yaparız.
Hayır hayır hayır. Çok güzel, tamam. Zıplamayı denedim. Olmadı. Denemediğim için kazandım yani aslında. Anana. Hızlıca yapayım dedim. Kucağa otur bakayım hoppala. Hızlı yapıyoruz yalnız. Bakayım süreye hatta. on üç dakika. Hayır hayır olmadı. Hadi be. Olmadı. Bu sefer olmuyor. Biri arıyor lan. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Az dur bir dakika. Oğlum. Ananı satayım. Arkadaş beni aramış da tam da sonda aramış lan. Oyun bitti. Harbi şu an oyun bitti. <laughs> Ama kredi bölümünü bile geçemiyorum. Ben bu kadar iyiyim. Lan R'ye ne basıyorum? Aa, oyun dondu. Bir oyun dondu gibi oldu. Mesela buzlu bölüm çok az geç geldi. Kredisi de yapalım bari. Hakkıdır. Yokuşa doğru da eğilimli gitmek yürek ister. Vallahi. Allah'ım bu sana özel olsun. Bunu herkese yapmam. Hepsini yaptık değil mi? Hepsini yaptık. İyi de hızlıca bitirmek istedim. Hadi Allah'a emanet. Buradan Beyaz Kurt'a selam.